Arkadaşlar, canlar,
İki tanesini bitirdik arkadaşlar şimdi.
eline sağlık. Şu çayını da bir iç, ben içtim. Bir bardak daha dolduracağım, gideceğim.
Dur şöyle bir bakayım da ara yer kalmazsa.
Sonra alaş alaş Hatice deyin, kavga etmesin ha ev.
Evet.
Alaş kaldığı zaman kavga tutuyor arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Güneşte bilmiyorum da.
İçeride de onlar yine şey geçelim.
İyi. Birisi hemen hemen kurumak şeyi.
Evet.
İyi oldu. Çayın yudumla. Çay güzel olmuş. Ben bir bardak daha alacağım. Kaçar ben. Tamam mı?
Güle güle.
Güle güle mi? O ne demek? Güle güle denmez.
Arkadaşlar panel kapılarımızın iki tanesini bitirdim bu şekilde güzelce. Bunları kururken burada da kapımızın kasasının bir tanesini boyadım arkadaşlar bu şekilde. Bakalım Hatice Hanım ne yapıyor? Hatice Hanım da bana nar soyuyor.
Nereye diyorum Ali Efendi'ye.
Bana mı kendine mi? Bana ait diyorsun değil mi?
Sana diyorum, ben kendime öyle etmiyorum. Kendine ben böyle yiyorum, sana kaşığına yiyorum. Bir kaşık getir ye bari.
Tamam.
Boğazının delikleri açılsın azıcık.
<laughs> Tiner kokusundan değil mi? Sen bunu bitireç tane ben şey yapayım.
Yo yo sen ye tamam.
Yok, şu kapıları söküp dışarı koyacağım.
Ha, onu yok yersen ye dedim.
Tamam. Olur değil mi? Kapı kasalarını erken boyayayım ki kapı kasaları şey yapsın.
Ha kurusun tamam.
Kurusun. He, tamam mı? Dışarıdaki tez kuruyor gerçi.
Ora tez ora hava güzel. 2 dakikada.
Burada da tez kurur. Hem de akşama fazla koku olmaz. Gerçi Gülcan'a bırakırım seni akşama yani.
Ben bu kokuda yine yatmam ki ben burada.
İyi bakalım. Hadi.
Benim boğazımın deliğini yakıyor arkadaş, sen iyisin de ben <coughs> şunu ye de git diyeyim. Kaşık geldi de 2 dakika.
Tamam.
Arkadaşlar canlar, narımızı yedik. Ayıkladım. Ali yedi, afiyet olsun. Camlara da şöyle şey yapıştırıyor, düşmesin deyin. Bat. Buralar camlık.
Düşmesin değil mi?
Batmasın deyin mi?
Batmasın değil.
Ben düşmesin deyin cam. Ha. Ben de zannediyorum ki camlar şey yapmasın zannediyorum. O yüzden. Silinmez miydi? Kurur değil mi hemen?
Ya bu yağlı boya, yağlı boya, yağlı.
Hemen he, aynen doğru. Mutfağının buranın camı camlı değil mi? İkisi de cam var canlar.
Hı.
Buzlu cam koymuşlar oraya.
Şöyle hemen bir şey göstereyim canlarım. Görmüş olduğunuz gibi şuraya şöyle az bir görüyorsunuz güneş. Şurası şöyle ağaç olduğu zaman şöyle içeri biraz bizim bura karanlık duruyor arkadaşlar. Baya baya güneşi demek engelli ya.
Hı hı. Zor işiymiş bu iş ya.
Vallahi en zor iş.
Şöyle bak.
Kolay değil. Hadi efendim. Bazı şeyler. Ben şöyle biraz burada yapışacak canlar. Görmüş olduğunuz gibi buralarda yok ama. Arkadaşlar şuramızın kapının şurası da kırık. Burada da sümbül kalmıştı içeride. Burayı da Fatih kırdıydı arkadaşlar. Burayı tornavidayla şöyle hatta selpakla tutturdum. Vurunca içeride kaldı. Açamaydı kapıyı. Ali de buraları böyle batmasın diye canlarım. Bu şekil. Güzel bir şekilde. Buranınki söküldü. Benim yatak odası söküldü. Daha banyonun var. Lavabonun var arkadaşlar kapı. Daha kaç kapı var ki? 1, 2, 3, 4. Dur, doğru. 2 burada, 2 de orada. 5 kapım var daha Ali. 5 kapı var. İkisini boyamışın 7. Daha çok. 5 kapın var daha diyeyim. 5 tane. Güneş şöyle güzelce vurdu. Arkadaşlar şu şekil. Şunun birini koya, ikisini hatta koydum canlarım. Bu şekil güllerimiz. Burada çok güzel bir gülüm vardı canlarım. O ben olmayınca bayağı bir kurudu. Güzel güzel açıyordu. Pempiş vardı. Kırmızısı vardı. İki taraflı yapıştırıyorum değil mi canım? Fırçanın geldiği yerlere öyle.
Rulanın geldiği yerlere batmasın diye.
Hı hı, rulo fırça. Boya bak hiçbir şey kalmamış. Gördünüz mü arkadaşlar? Tertemiz oldu. Biraz yorucu ama. Çiğnemeyince ekmek var mı desene. Değil mi?
Ali, buraların beyaz yeri olmuş diyorum.
Hı.
Buraları beyaza boyasak ne olurdu? Olmuyor öyle. Doğalgaz borular.
Boya ne olacak, bir şey olmaz.
Bence de şöyle.
Yağlı boyayla boyayıyor.
Şöyle olabilirdi.
Yağlı boyayla boyuyor.
Olabilirdi bence. Çünkü orası siyah şey, orada bir sıntarı ya. Şurayı boyadım. Ne güzel. Şurada şeye. Arkadaşlar. Demirleri beyaza buraları boyadım güzelce. Ne. Oralarda diyorum Ali'ye şöyle. Bu şeyin gelen yerlerinde. Yap diyorum. Ali de diyecek çenen pek çok kar diyecek.
Evet, biraz öyle.
Arkadaşlar kapının kulplarında Ali şöyle boya olmasın değil. Bu şekil. Ben kilitlemiyorum buraları Ali. Bir da burada kaldıydık. Ha, camı şurayı söktüydük, hatırlıyor musun? Kapıyı.
Ben şunu da sökeyim de dur.
Tamam canım.
Sen kapı kapanır ne? Birden patlayayım.
E?
Şu kapının kollarını da yapayım.
He, şuralarını, tokmaklarını. Buralar böyle rulo sürecek ya canlar. Bu şekil bu şekil. Neye baktın? Orada yok şey. O oğlun kulpu sokulacak kırık orada.
Şunu sökeceğim zaten. Evet, dur.
Şeyinki kaldı bir banyonun tuvaletinkiler.
Evet.
Onların camı yok. Sete kulpları.
Onları burada da sökerken de şey yaparız.
Otursun, otursun.
Şey dur.
O, kapıyı çek orayı. Işığı da kapat canım.
Şimdi buranınki tamam.
Şeylerini,
Şuraya az bir boya süreyim.
kasalarını şey yapacaksın, değil mi?
Şu bantı dur bir dakika şuraya şey yapayım.
Yok yok, kasalarını boyayacaksın değil mi canım?
Hı hı.
Kasalarını boyayacak arkadaşlar. Her tarafımız her yerde inşallah.
Kasa boyandı bunu.
Ne canım?
Bunu yapıp şuraya.
He tamam. He, yağlı boya şey yapmasın diyeyim değil mi?
Hı hı.
Hepsini öyle diyeceğim.
Yok.
Bence. He, diyorduk bantı ne yapacağız değil mi?
Ya.
Şöyle bir geçeyim canım. Tamam. Şu şekil.
Hatta ya.
Efendim.
Şey desem kızar mı?
Heh, söyle.
Şurayı da mı? Renkliye boyayayım sonra.
Yok ya.
Evet.
Fayans olur mu Ali, sen de bir alemsin. Paspas ederken ne su sıçrıyor, bir şey oluyor. Boya olmaz oraya. Keyfinden mi konmuş o? Boya olduğu zaman ne olur biliyor musun? Aynı şuranın arasının hani kir bağlıyor ya. O aşağıda öyle kir bağlar olmaz Ali. İstemem burayı.
Hı. Değil değil de. Şu renkten şöyle bir şey alalım. Kalekini alalım, olur mu? Bir da seneye de şunun aralarını bir şöyle bir yapalım. Arkadaşlar araları bayağı bir. Aslında en güzeli parke biliyor musun? Fayansta. Arkadaşlar Ali dökülecek yerlere de bu şekil bu şekil görmüş olduğunuz gibi gene paspas şey yapacağız mı? Bez mi vereyim?
Hı?
Bez mi ıslatalım?
Buralara mı?
He, dökülen yerlere. Demek ki bez var diye ondan. Sen oraları bir alayım. Arkadaşlar patları yapıştırdı Ali şimdi kasalarını. Ha ne güzel bir şey alta değiyor, görüyor musun?
Ya onun için.
Yoksa şu şekil canlar.
Kaç bakayım Hatice.
Nereye kaçayım? Boyan kalmamış.
Hı? Bak.
Boya kalmamış orada.
Gördün mü şu kenara? Boyasız kalmasın deyin.
Hı. Diyorum sonra şehriye mi kırmızı mercimek mi? Çorba, tarhana mı? Hangisini istersin?
Kırmızı mercimek mi tarhana mı? Tarhana.
Şehriye var.
Şehriye de olabilir.
İşte sen seviyorsun ya hangisini, kırmızı var, kırmızı mercimeğimiz var.
Tamam. Evet Hatice. Şimdi hemen bunları alayım ki.
Gerçi geç yedik de gene de şöyle.
Arkadaşlar bunları hemen almak gerekiyor.
Ha.
Niye diye sorarsanız
Duvara yapışması.
duvarda hem boyayla birlikte başınıza bela olur. Boya işi bitince
Bir şey diyor. Fazla durduğu zaman altındaki boya yapışıp geliyor.
evet. Heh.
Kuruduğu zaman değil mi?
Aynen.
Onu çözdüm ben. Hı. Hemen kestirmeni.
Ama bak aldı geldi bile hemen.
Onları bir poşet vereydim de ataydık ya. Hepsini bir aldı öyle o zaman. Ha, tamam. Şu yana niye yapıştırmadın?
Tamam. Şurada dura koysun. Dur. O tarafa gerek yok. Gerekmeyen yerlere yapıştırma Hatice.
Ha, bilmiyorum ya o yüzden. Demek istedim.
Önce
Ne oldu?
salonu söktüm, salonu yapıyorum.
Tamam.
Tamam, sen işin var ise işini yap. Değil mi?
Yok sen şöyle dedim, hem arkadaşlarla paylaşalım hem biraz çekelim ne yaptığımızı, neylediğimizi.
Evet, olur, daha güzel olur. Tabii ki arkadaşlar, gerçekten kendi evimiz.
İş
Burada boş boş geldiğimiz zaman uğraş zannediyoruz. Hem de kendimiz yapıyoruz. Kendimiz yaptığımız için de böyle arkadaşlar. Sade malzeme parasına hem de sizlerle paylaşıyoruz neler yaptık, neyledik. Bu şekilde arkadaşlar. Zor bir yanı hiç yok arkadaşlar. Bir bayan arkadaşlarımız bile gerçekten çok güzel yapabilir. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir parmak rulo alıyorsunuz. Bir tane şöyle boya ama tinerle güzelce karıştırarak.
beyazlara büründü Ali arkadaşlar.
Yok.
Ben katacağım dedi. Kandırdı, beyazı sürdü.
Öyle mi diyor?
Vallahi pek fenası Ali.
Beyaz güzel oluyor. Beyaz insanın ruhunu açıyor arkadaşlar.
Ya ora beyaz, şimdi nasıl canım bak. Bura beyaz, bura beyaz sizce. Ben o yüzden istemiyordum ama. Vallahi ecik üstüne gitsem gayrı kapılar boyadım.
Ona dur, öyle mi diyor? Madem öyle ben o.
Biri bir türlü, biri bir türlü olmaz.
Dur ben onu güzel bir şekilde kapılarını kasalara uyum sağlayacak şekilde,
Ha. He, gayrı bitti ya. Boyadın ikisini beyaza daha. Boyadın iki tane hal.
öyle mi diyor?
He, boyadım. Katacağım dedin. Aha şöyle, aha böyle dedi. Gözümü boyadı, boyayı furu verdi.
Gözümü boyalarım ha.
Bir fena yemin ederim arkadaşlar. O konudan yanı zannediyor ki beni kandırıyorum. Hatice dedi, kanacak göz var mı? Nizam var, göz var.
Kandım baksana, hadi hadi.
Kanmadın ama ortalıkta kavga tutacak. Ne yapacağım? Daha kim ki Hatice'yi?
O zaman niye konuşuyorsun boş boş?
Arkadaşlar öyle dedi, böyle dedi. Sürdü kapıya. Tamam Hatice. Aha şimdi içine katacağım. Aha şöyle. Aynı renkten dedi.
Boya bitti, boya. Evet, biraz daha boya getirmem lazım arkadaşlar.
Dış.
Kasaları boyayayım ki zaten geriye 5 kapımız kaldı arkadaşlar. Ben bir boyalayayım geleyim Hatice.
Ya. Tamam tamam. Al da al bari. Şimdi o yaklaştı insan öldürüyor arkadaşlar. Şöyle biraz göstereyim. Benim gerçekten bu boya o kadar içeri girdim mi böyle hoşuma gidiyordu. O kadar güzel hoşuma gidiyordu ki böyle içeri beyaz, dışarı beyaz canlar. Yapacak bir şey yok. Biraz üstüne gitsem bağıracak, çağıracak, dövüşecek en iyisi. Hatice sus, otur. Yapacak bir şey yok. Beyaz oldu muydu arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim canlar. Şöyle bir leke olsun, el lekesi. Neyse.
Hatice güzel olacak canım sağ olsun.
Güzel olsun bak. Olmasın demiyorum. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Neyse burayı gayrı dediğin gibi bir nizama sokup temizlemeyince şey yapmayacağım. Kafaya ben de onu koydum madem öyle.
Neyi?
Ondan sonra temizleyelim, serelim.
Tabii ki tertemiz.
Şeyi de dediğin gibi bir dahasına güzel çamaşır takmaya. Madem öyle balkonu da boyatmayınca gitmeyeyim ben de. Ha, tamam mı?
Balkonda boyayalım.
Balkonu da boyayalım. İçine ona kat yalnız. Kapanması zor olur. Gözlüğünü taksana, bazen gözün şey yapmayacak.
Niye? Gözlüğünü takayım, doğru söylüyor.
Gözlüklerini tak ya.
Ama öyle diyor.
Daha iyi görür. Alaş beleş oluyor ondan sonra.
Gözlüğümü taktı. Severim öyle.
He, seversin öyle.
Dur.
Arkadaşlar Ali bir ufak tefek bir şeyler aldı. Poşet. Orada gidecekler var. Oraya attık. Oralarda düzlenecek de. Vaktimiz biraz dar. Bakalım. Bir şeyde de şöyle bir değişim yapabiliriz.
Ne gibi?
Şey diyorum ya. O da elbise dolabına, komodine bir şeyler. Bir şeyler, bir şeyler işte ha. Ali, bezini ettin.
Hı.
Yere bir sefer sıçrattın.
Onlar kazıyabilir. Bunlar yağlı bezli olacak bir şey değil. Niye öyle oldu hakikat?
Hadi vallahi ona gelemem Ali.
Bazen olur. Market bıçağıyla kazırım ben onu.
Bir de ne deneyelim mi? Eski bir süngerle öyle.
Yok olmaz Hatice.
Arkadaşlar Ali kapıları boyadı. Kasalarını da inşallah üstüme neyin sürmem bir yerlerime. Oh. Ali girmedi, girmedi.
Girer.
Gözlüğümü getireydin ha oraya. Üst girdi de alt girmedi canım. Ha. Alt da gelmedi. Arkadaşlar. Gerçekten. Yardım ister misin? Tutayım mı üstten?
Yok.
Demin ötekini tez taktıydım.
Hı?
Ötekini tez taktıydın diyor. Allah Allah. Hah, ora oldu. Alt. Orada. Biraz yukarı hali. Tamam.
Şuraları hemen bir halledeyim.
Eliyle. Aa, işte o olmuyor yaşıyla. Elle kesemen işte beyaz ne için dedim ben işte, anladın mı şimdi beni?
Ya daha yaş yaş Hatice, daha bak boyalar kurumamış.
Ya.
Şimdi oraya boya kapı götüreceğim için burayı. Tamam mı? Güzelce olmuş. Daha nasıl olsun?
Tamam. Bence de. Oldu da. Şurayı da taktı canlar. Buranın kulpu takılacak. Ben de şöyle camların önünü. Bu arada boş durmuyorum arkadaşlar. Camların tozunu şöyle bir beli benzer cam beziyle orada görüyorsunuz. Bayağı bir toz vardı. Mutfağa ki de şey aldım.
Evet.
Eline sağlık diyeyim, ne diyeyim.
Sağ olasın hanımefendi.
Oraya da sür bari, batırdın geri. Hah.
Evet arkadaşlar.
Hah.
Benim dediğim yerleri de
Ve geri batıverdi.
başka nereye var?
Vallahi tuttun alttan alttan bilmiyorum. Hadi işte arkada. Önden de kendin hesap. Neyse.
Yok yok yok.
Bu şekil canlar.
Tamam.
Burayı da bilmiyorum. Bunda ilk boyandığını bunda pek yok. Ala.
Hı.
Bunda pek yok. Bu şekil. Kuplarını da takarken inşallah görüşürüz.
İki kapımız tamam.
İyi.
Çok güzel oldu.
Saat daha öğlen o iki kapıyla geç kasalar bitti mi?
Ama saat kaçta başladı? Saat 10.30'da başladı.
Daha kasalar var değil mi? Kasalar var değil mi?
Evet.
Kaç kasa kaldı?
5 kasa var da. Kasalar kolay boyanıyor. Bu mutfağım. Aç.
Tamam.
Bunu da götüreyim orada boyayayım.
Aynen, bence de iyi oluyor ya. Orada hem değil mi? Ha, bu.
Alacağım.
Şeyin arkasında bir tane şey var, onu da sok mi?
Tamam.
Kapı takma şeyi.
He, onu sökerim.
He, onu unutma. Değil mi oralara? Şu batları sona mı kaldıracağız?
Arkadaşlar buraları böyle kurumayan çamaşırlarımız vardı. Havlileri, mavlileri yarısını kurudu, yarısı burada. Böyle görüyorsunuz, yarısı orada. Şeyin üstüne atmıştım giderken akşam salona. Daha katlanacak çamaşırlarımız var.
Öbür kapıları da getireyim şuraya.
Yatağımızın üstünde. Allah izin verirse şu demirleri de dediği gibi Ali şöyle şu şekilde oldu. Bakalım canlar. Bir iki kapı daha çıkar verirsen gözden. Değil mi?
Ah Hatice.
Elden.
Rabbim yardım ederse dediğim gibi.
Şuralar gene de tozdanmışmış ha.
Evet.
Oralar dediğin gibi.
Bu da salonun kapısı.
Ha, tamam, onu ona göre karıştırmadan diyorsun ha. Ha bu şey olsa arkadaşlar şuna gerek olmaz he.
Evet.
Şey olmayınca.
İçeride tornayı da götür. Neyse ben getiririm.
Aha var orada yeşil.
Yok olmaz. Olmaz.
Getireyim ben hemen o zaman. Geleyim.
Bu zaten temizlemiş de şu beyaz. Bu daha beyaz bak bunlar.
Ha? Ha. Bence de odalara değil mi?
Ya.
Ama mutfakta yağlı olması lazım ama tutmuyordu yağ.
Neyse.
Fazla şunu arkadan sok.
Çekeceğim. Onu sökeceğim.
Hani şey demek istiyor. Dışarı getirince böyle beyaz gibi korkuyor da canlar. Kirli ve kirli kırık beyaz diyelim.